Masal ne oynuyorsun anneciğim?
Çile.
Kule mi yapıyorsun? Tamam sen burada oyna tamam mı? Hiçbir yere gitme.
Ne?
Bir yere gitme tamam mı? Burada oyna anneciğim.
Tamam.
Aferin sana. Masal anneciğim neredesin kızım?
Buradayım.
Masal sen neredesin?
Buradayım. Koltuğun altında.
Ege sen Masal'ı gördün mü?
Görmedim yok.
Masal burada oyun oynuyordu ama nereye gitmiş? Oyuncakları burada böylece kalmış. Ege Masal'ı görmedin mi?
Görmedim ben de.
Allah Allah nereye gitti bu kız ya? Tekrar bir bakayım odalara bakayım. Masal. Masal su. Ay buradan tuhaf tuhaf sesler geliyor. Neymiş bu? Makine çalışıyormuş. Burada yok. Bakalım tekrar. Burada abur cuburları duruyor. Abur cuburlarını yemiş. Abur cuburlarını yemiş. Ama yok burada. Gitmiş. Nereye gitti acaba? Masal anneciğim neredesin kızım? Masal. Neredesin kızım? Masal seni bulamıyorum. Kim geldi evimize seni kaçırdı? Evimize kim geldi seni kaçırdı?
Küçükten.
Squid Game mi geldi evimize?
Evet.
Bakayım nerede Masal? Aa Masal sen ne yapıyorsun burada?
Şıkıdan beni buraya attı.
Seni oraya mı attı?
Hı.
Nerede gördün sen onu?
Orada dışarıda.
Koridorda mı gördün?
Hı.
Ne istiyormuş senden sordun mu?
Abur cubur.
Abur cubur istiyormuş. Ne abur cubur istiyormuş? Adı ne?
Tayvaş.
Toy box başka? Başka anneciğim? Metre sakız istiyor muymuş?
Hı.
Dondurma?
Hı.
Başka ne istiyormuş?
Gel sana göstereyim Squid Game'ı.
Squid Game mi gösterecek bana Masal?
Bak burada.
Orada da mı? Karanlıktan mı geldi? Bakayım. Evet arkadaşlar orada. Bize doğru yürüyor görüyor musunuz? Masal saklan hemen anneciğim. Saklan kızım çıkma oradan olur mu? Seni bulmasın. Yoksa sana böyle sıkar seni öldürür tamam mı?
Ne yapıyorsun anne? Bunu buraya
Annem abur cubur bakayım ben ona ne varmış bir bakayım abur cuburlarımız. Abur cuburumuz ne varmış bakalım bakayım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bunları verelim.
Masal. 2 tane metre sakız.
Şu kadar.
Halley.
Tamam. Bana.
Buldum anneciğim. Bunları Squid Game bebeğine verelim, tamam mı? Tut. Git o yere bırak, gel oraya hemen. Kaç. O kendisi alır oradan. Abur cuburları al buradan, tamam mı Squid Game? Bir daha da bizi rahatsız etme. Git bizim evimizden. Masalı korkutmuşsun çünkü.
Almıyor.
Anneciğim alır o şimdi. Sen gitme bir daha oraya, gel.
Nana alma bunu.
Alacak annem, geç bu tarafa sen. Geç. Sen saklan, çıkma oradan. Birazdan gelip alır o, geç. Otur otur, oyuncaklarınla oyna sen hadi. Ne yapıyorsun bana göster bakayım yaptıklarını.
Tamam.
Neler yapabiliyorsun? Ben de yardım edeyim mi sana?
Sana orada sana bunlar senin boş.
Bunlar benim mi olsun? Ne yapacaksın sen bunlarla?
Kulübü böyle bir şey yapacağım.
Nasıl bir şey yapacaksın? Bakayım, ben de böyle diziyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Nasıl?
Squid Game abur cuburları almış mıdır Masal?
Bakak gidelim de bakak.
Hayır annem almıştır. Almıştır değil mi?
Yok almamış.
Nereden biliyorsun sen? Git bak gel hemen hızlıca çabuk.
Almamış.
Tamam alır oradan, gel sen otur yanıma benim, biz de oyun oynayalım biraz.
Tamam sen kocaman yapmışsın.
Evet ben böyle dizdim arkadaşlar bunu. Böyle vuracağım. Ama yapamadım. Böyle vuracağım. Hepsi dökülecek.
Evet.
Başka neler yapalım?
Ben yapamıyorum.
Anneciğim yaparsın.
Şu bak çocuk nasıl düşmüş öyle öyle düş. Bak bu işte açık bırakmış.
Tamam aşkım öyle dizelim.
İşte de ben koyayım. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım.